Değerli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi Adıyaman İl Başkanlığımıza hoş geldiniz. Basın açıklamamıza geçmeden önce Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın selamını sizlere iletiyor. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bugün ekonomideki kötü gidişata dur demek, milletimizin sesi olmak ve iktidarı uyarmak için huzurlarınızdayız. Her geçen gün daha da derinleşen ekonomik kriz, beraberinde sosyal çöküşü, toplumsal huzursuzluğu ve ahlaki erozyonu getirmektedir. Türkiye'miz adeta faiz lobilerinin, rant çetelerinin dışa bağımlı ekonomi politikalarının ve vurdum duymaz yönetimi anlayışının pençesinde can çekişiyor. 2025 yılının ortasına geldiğimiz şu günlerde milletimizin hali perişandır. Açlık sınırı, yoksulluk sınırı gibi tanımlar bu tabloyu anlatmaya yetmiyor. Bu tablo artık bir sefalet sınırıdır. Emeklisi perişan, memuru çaresiz, çiftçisi küstürülmüş, esnafı borç batağına itilmiştir. Evladına harçlık veremeyen baba, tenceresini kaynatamayan anne, ay sonunu getiremeyen hane artık sessiz çığlıklar artmaktadır. Emeklerimizin hali içler acısıdır. Bakınız, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Herkesin evine bir bayram neşesi girsin. Bir sofra kurulsun istiyoruz. Ancak tablo ne yazık ki içler acısı. 2018 yılında emekli bayram ikramiyesi 1000 liraydı. Aynı yıl Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan 850 liraya bir kurban hissesi alınabiliyordu. Gelelim bugüne. Emeklinin bayram ikramiyesi 4000 lira, Diyanet'in açıkladığı kurban hisse bedeli 13.500 lira. Yani emeklinin eline geçen bayram ikramiyesi bir kurban hissesinin üçte biri bile etmiyor. Bu mudur sosyal devlet? Bu mudur emekliye vefa? Emekli maaşı zaten 14.469 lira. Emekli bu maaşla ne torununa harçlık verebilir ne de gönül huzuruyla misafir ağırlayabilir. Belki Ramazan bayramında zekata ve fitreye muhtaç kalan emekli Kurban Bayramı'nda da komşusundan gelecek kurban etine muhtaçtır.
Bugünden tezi yok. Hükümet şartları zorlamalı ve emeklilerin bayram ikramiyesi en az Diyanet'in bir kurban hisse bedeliyle eşitlenmelidir. Bununla birlikte Temmuz ayından itibaren emeklilerimize seyyanen maaş artışı verilmelidir. Ekonomide uçuşa geçtik diyen iktidar, iflasları, konkordataları görmüyor mu? İktidar görmüyorsa bile her fırsatta onu ayakta alkışlayan yandaş medya görüyor. 2025'in yalnızca ilk çeyreğinde Ocak, Şubat, Mart aylarında 43 şirket iflas etti. 583 şirket konkordata için geçici mühlet istedi. Ne demek? Konkordata, şirketlerin ödeyemeyeceği borçlarını yeniden yapılandırma talebi. Yani 583 şirket daha iflas için sıraya girmiştir. Bu rakamlar bile ekonominin nefessiz kaldığının ispatıdır. Bu rakamlar her gün binlerce insan çalıştıran birkaç şirketin kapısına kilit astığını gösteriyor. Bu rakamlar istihdamın gerilediğini, şirketlerle birlikte ailelerinde iflas ettiğini gösteriyor. Halkın mutfağı yanıyor. Ama iktidar hala ekonomi büyüyor, yoksulluk bitti masalları anlatıyor. Milletin bu masallara karnı tok. Artık iktidarın bu kara rüyalardan uyanıp hayatın gerçekliğini göstermesini istiyoruz. Yönetemiyorsanız bırakın. Düzeltemiyorsanız gidin. Değerli basın mensupları, asgari ücretinin durumu da işler acısı. 2024'te açlık sınırının altında kalan asgari ücret 2025'te pula dönüştü. İktidar hala bakarız, değerlendiririz diyor. Vergi yağmuru ise dinmiyor. Köprüden pasaporta, trafik ve vergi cezalarından muayeneye kadar her şeye zam geliyor. Bütçe açığını kapatmak için vatandaşa yüklenmek kolay. Ama yandaş şirketlerin milyarlık vergi borcunu tek kalemde silmek daha da kolay. Artık bu düzene son verip önce millet demenin zamanı gelmiştir. Artık vatandaşın feryadını duymanın zamanı gelmiştir. Değerli basın mensupları, Bunca sorunun yanında SMA hastası çocuklar ise unutulmuş durumda. Aileler kampanyalarla sokakta para toplamaya çalışıyor, feryatları yüreklerimizi yakıyor. Devlet köprü yapıyor ama çocuğunu yaşatamayan babaya umut olamıyor. Oysa faize ayrılan bütçenin sadece %5'iyle tüm SMA'lı çocuklar tedavi edilebilir. Biz Yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki, gerekirse bütçe tekniğindeki tercihleri değiştiririz ama bir tek çocuğumuzu çaresizliğe terk etmeyiz. Değerli basın mensupları, aziz milletimiz. Bugün milyonlarca gencimiz işsiz, milyonlarca emeklimiz perişan, binlerce şirket iflasın eşiğinde, milyonlarca borç batağında. Bu düzen artık yürümüyor. Yeniden Refah Partisi olarak sömürü düzenine, bu faizci zihniyete